Banka ve kredi bataklığı. Bankalar, kredi kartı ve faizler bugün artık toplumumuzun neredeyse tamamını ilgilendiren kaçınılmaz bir buhran haline gelmiştir. Bankalar yaptıkları kampanyalarla ev ve alacaklara, yeni iş kuracaklara, evleneceklere, çocuğunu okula göndereceklere, tatile gideceklere, yatırım yapmak isteyenlere ve talep eden herkese kredi olanaklarını sınırsızca açmaları sebebiyle artık isteyen herkes yapmak istedikleri işi bankalar ve kredilerle yapar hale gelmiştir. Öyle ki yetmiş yedi milyon nüfuslu Türkiye'mizin kırk üç nokta beş milyonu bankalara borçlanmış vaziyettedir. Bunların iki nokta beş milyona yakını yasal haciz takibi altındadır. Sadece kredi kartları, faiz borçları sebebiyle altı yüz bine yakın vatandaşımız bankalar tarafından neredeyse rehin alınmıştır. Bu borçlar toplumumuzda sosyal bir felakete dönüşmüştür. Resmi kayıtlara göre yedi yılda iki yüz kişi sadece banka borcu sebebiyle intihar etmiştir. Ödeyemediği banka borcu yüzünden binlerce aile yuvası yıkılmış, sebep olduğu aşırı geçimsizlik yüzünden boşanmalar artmıştır. Altından kalkamadığımız borçlar sebebiyle insanımız ruhsal bunalımlar, psikolojik çöküntüler yaşamakta. Bu da toplumumuzda şiddet, hırsızlık, gasp, cinayet, cinnet ve vahşet olarak tekrar geri dönmektedir. Bankaların ve finansal kurumların halkımızı borçlandırıp onları kendine borçlu bir köle haline getiren, tüketim çılgınlığını teşvik eden reklamlar, bütçesi ve geliri sınırlı olan halkımızı sınırsızca harcamalara sevk edip sonuçta bankaların esiri haline getirmiştir. Yine yapılan reklamlardan dolayı bankalardan alınan krediler ile elde edilen bu paralar halkımız tarafından sanki karşılığı olmayan havadan gelmiş hiç ödenmeyecek bir ikram gibi algılanması sonucu ödeme zamanı gelince altından kalkamayacak toplumsal felaketlere, kabuslara dönüşmektedir. Faiz sistemi fakir halkın cebinden alınarak fakiri ezip daha fazla fakirleştiren, zengini daha zengin yapan bir sistemdir. Tüm bu toplumsal felaketlerin sebebi Allah'ımızın yasak ettiği faizcilik sistemidir. Rabbimiz bu konuda Bakara suresinin iki yüz yetmiş altıncı ayeti kerimesinde Allah faizi batırır, sadakaları, verilen malları ise artırır. Ve Allah haramı helal etmekle ısrar eden ziyade kafir ve haram yemeye devam eden çok günahkar kimseyi sevmez buyuruyor. Yine aynı surenin iki yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimesinde ise eğer faizden vazgeçmezseniz Allah ve Resulüne karşı büyük bir harbe girmiş olduğunuzu biliniz. Eğer tevbe eder faizden yüz çevirirseniz mallarınızın ana parası sizindir. Zulmetmez ve zulme uğramazsınız buyurarak faizin kendi katında ne kadar çirkin bir iş olduğunu bize beyan etmiştir.
Yine bu konuyla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir toplumda zina ve faiz aşikar olarak işlenirse mutlaka onlar kendilerine Allah'ın azabını helal kılmışlardır buyurması da bugün toplumumuzun içinde bulunduğu buhranı açıklamaktadır. Allah'ın emri ve peygamberin buyruğuna uymayan, Allah ve Resulünün harp tehdidine maruz kalan bir toplumun elbette cinnet geçirmesi ve böyle felaketler başına gelmesi muhakkaktır. Öyleyse Allah'ın ve Resulünün yasakladığı faizli muamelelerle dünya ve ahiretimizi batırmayalım. Gelecek nesillerimizi felaketlere sürüklemeyelim. Faizin kazanç ve kar olmayıp kurtuluşu olmayan bir borç batağı olduğunu bildirerek insanımızı uyarıyor, halkımızın iliğini ve kemiğini sömüren bankaların borç kıskacından uzak durmalarını tavsiye ediyoruz. Fakiri daha fakir, zengini daha zengin eden, hatta fakirden alıp zengine veren bu sistemden devlet ve millet olarak hepimiz vazgeçelim. Faiz ve kredi borcundan uzak duran bir toplum olmak bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.